Mesut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beni kırmadınız, geldiniz.
Teşekkür ederim. 2 ay önce ben başvurmuşum size. Eski eşimle görüşmek için.
Evet, evet, kayıtlarda o da çıktı.
Evet.
Çok enteresan bir tesadüf oldu.
Evet.
Kızınızın bize böyle şeyle gelmesi, bir panikle, telaşla.
Ya
Siz eski eşinizle görüşmek istiyorsunuz. Özlediniz onu.
yok canım, ne özlemesi, sağlı şeytan görsün onun yüzünü. Ben kızımla konuşmasını istiyorum. Kızımın yanlış yapacağından korkuyorum. Onun için eski eşimin bir kızıyla konuşmasını çok istiyorum. Onun için size başvurmuştum zaten.
Siz konuşamıyor musunuz?
Kızımla konuşuyorum. Ama kızım şu anda evi terk etti gitti. Kendisi.
Evet, aranızda bir husumet yaşanmış. Yani ama tedirgindi de aslında. Yani babam gelecek, bağıracak, edecek, huzursuzluk çıkaracak falan diye. Eski eşinizle nasıl oldu? Neden bir ayrılık oldu?
Ya ilk başta biz severek evlendik aslında.
Evet.
Yani tanışarak evlendik. Dost akraba vasıtasıyla.
Hı hı.
İyi bir evliliğimiz oldu. Aramızda bir 10 yaş sorunu vardı. 10 yaş benden küçüktü. İlk başta böyle bir sorun yoktu.
Sizin açınızdan siz büyüktünüz galiba.
Benim açımda yoktu aslında. Ben kendisine zaten söyledim yani. O yaşı sorun etmedi.
Hı hı.
Nedense son süreçlerden sonra ben özellikle ısrar ettim. Dedim yani evlendikten sonra çocuğumuz olsun diye yaştan dolayı. Ben 42 yaşındayım, o daha da genç. Kabul etti, bir şey demedi. Sonra çocuğumuz oldu Aysen. Hayat gider güzel gidiyordu. Bir sorun, bir sıkıntımız da yoktu.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben emekli devlet memuruyum.
Eşinizin ismi Saadet.
Saadet Hanım.
Saadet Hanım çalışıyor muydu peki?
Evet. Yok, çalışmıyordu. Yok, çalışmadı.
Çalışmıyordu.
Hiç de çalışmadı. Evli bulunduğumuz sürece hiç çalışmadı zaten.
Hiç çalışmıyor. Yani aslında diyorsunuz ki bir problemimiz yoktu bizim diyorsunuz.
Bizim bir problemimiz yoktu.
Evladımız da dünyaya geldi diyorsunuz.
Evet. Kızım 16 yaşına gelinceye kadar ben bunu en azından böyle biliyordum. Sonra eşimden değişiklikler gördüm. Farklı şeyler gördüm.
Ne gibi?
Yani şüphelendim beni aldatıyor diye. Ve bunu yediremedim aslında bir nevi kendime. Evet, şüphelendim.
Şüphelendiniz.
Sonra araştırdım, kendisine de söyledim. Yok, kabul etmedi baştan doğal olarak. Böyle bir şey yok dedi. Kavgalarımız büyüdü haliyle. Sonra kabul etti. Benim artık senin evliliğin bitti dedi.
Kabul etti.
Seninle aşk bitti. Nasıl bir aşksa ben de anlamıyorum ya.
Ne kadar bir süredir o ilişkisi varmış?
En son söylediğine göre bir yıllık bir ilişkisi varmış bizden önce.
Sizinle evliyken.
Evet. Ve ben bunu bir yıl sonra öğreniyorum. Ben evliliğimi bitirmek istemedim. Sebep de benim kızım. Yani kızımın geleceği benim için çok önemliydi.
Nasıl hissediyordunuz Saadet Hanım'ın sizden uzaklaştığını?
Yani şöyle mesela onun annesinden kalma bir evi vardı. Dairesi kiraya veriyordu. Zaten o paraya ben dokunmuyorum. Kendisine harcıyordum. Ve belli bir süre sonra ben gençliğimi yaşayamadım. Kendime üst baş alamadım. Yaşayamıyorum dedi.
Ha böyle şeyler mi söylüyordu?
Tabii tabii. Bu söyledikten sonra artık baktım ufak ufak kendini belli ediyor bu. En azından anlarsın yani bunu bir şekilde.
Hali, tavrı, giyimi, kuşamı, tarzı mı değişti?
Evet. Tarzı değişti, fikirleri değişti, düşünceleri değişti, bana karşı tavırları değişti. Yani
Bunu sormuyor muydunuz mesela? Hani Saadet nedir derdim, bir problem mi var, niye böyleyiz? Hani bir şeyler iyi gitmiyor falan diye.
şöyle bir şey, sen sıradan bir memursun. Bizim ne uzayacak bir hayatımız var, ne de kısalacak bir hayatımız var. Ortadan oynuyoruz falan. Yani istediklerimi alamıyorum, yaşayamıyorum.
Oo. Ha bunlara girmeye başladı.
Evet, ben yaşayamıyorum seninle falan. E tamam da benim zaten hayatım bu, koşulum bu, bu kadar. Kendi yağımdan ancak kavrulabilirim. Daha fazlasını yapamam ki. Böyle bir şey yok yani.
Ha yani bir de hani bunlar bilinmeden yapılmış bir evlilik değil ki bu. Yani sizin ne iş yaptığınızı bilerek sizinle evlenmeyi kabul etmiş.
Evet. Sonradan farkına vardım ki aklı başka yerde. Ve bu son kavgamızdan sonra da zaten dedi ben seni sevmiyorum dedi. Seninle bir aşkım bitti dedi. Sevgim bitti dedi. Bu her şey buraya kadar dedi. Ama ben dedim boşanmak istiyorum dedi kendisi bana.
Gitti.
Ben dedim boşanmak istemiyorum dedi.
Ya bütün bunları söylemesine rağmen siz boşanmak istemediniz.
Tabii. Hayır. Çocuğum var ortada. Çocuğum için, kızımın geleceği için yapmak zorundasın. Ne yapabilirim?
Evladınızı bu kadar düşünen bir babasınız.
Tabii. O benim canımdan bir parça. Tabii ki düşüneceğim. Her zaman da onun yanındayım.
Peki gittikten sonra, Saadet Hanım gittikten sonra Ahsen'le ilişkiniz nasıl oldu? Yani Ahsen için en nihayetinde onu sordum ama anneyle görüşmesini istememişsiniz. Zaten anne de çok aramamış.
Ya zaten annesi terk edip gittikten sonra Saadet 16 yaşındaydı benim kızım. Sonra 19 yaşına kadar da ben baktım. Nasıl baktım da bilmiyorum yani doğrusu. Çünkü çocuk nasıl bakılır bilmiyorum. Balıktan çıkmış, sudan çıkmış balığa benzer halim oldu yani. Ve o yüzden de emekli oldum. Erken emekli olmaya karar verdim. Çocuğun peşine düştüm. Onun hayatının geleceği için, onu yaşamı için. Kurslara yazdırdım, piyanoya, tiyatroya vesaire yerlere.
Ay ne kadar güzel.
Evet.
Sosyal olsun istediğiniz aynı zamanda da eğitim alırken.
Evet. Onun geleceği için ben çok şeyde feragat ettim. Çok şeyden vazgeçtim. Ne bileyim. Üzüldüm yani.
Şimdi bana göre de erken bir yaşta erken bir karar almış. Evlenmek istiyor. Bunu size söylemiştir sanırım.
Evet. Zaten son kavgamız ondan oldu. Bu üniversiteyi kazanıp Antalya'ya...
Anneyle görüşmesini istememenizin sebebi, çok özür dilerim yine bunu konuşuyoruz ama anneyle görüşmesini istememenizin sebebi şeydir değil mi? Yani en nihayetinde birinin yanına gitti, biriyle çekti gitti. Yani hani o adamın yanında belki çocuğunuzu görmek istememek, kız çocuğunuz, kız erkek fark etmiyor artık da görmek istememenizdi belki değil mi?
Ya şimdi aklını çeler. Yanlış öğretebilir dedim. Zaten benim hakkımda olan olmayan şeyleri anlattı bu. Baban kötüdür, baban şudur, baban budur diye. Halbuki öyle bir durum yok yani. Onun için görüşmesini istemiyor. Sonuçta o kendine ayrı bir yuva kurmuş. Onun kendine ayrı bir hayat.
Şimdi evli mi hala o adamla, haberiniz var mı?
Evet, o adam da evlidir evet. Şu anda evlidir.
Evli, mutlu herhalde.
Mutlu olduğunu pek sanmıyorum yani.
Neden?
Tahmin etmiyorum. Onun annesinden kalmış bir evi vardı demiştim.
Ha, az önce söylediniz.
Onu satmış o evi. Bu evin parasıyla çocuğunun geleceğini tayin etmek varken, çocuğuna yardımcı olmak varken kocasına yeni bir araba almış. Hatta parası da bile yetmemiş, gitmiş kredi çekmiş.
Oo.
Ben bunu emlakçıdan öğreniyorum. Bizim tanıdık bir emlakçı var.
Ha, satmış evini.
Evet.
Aa.
Sonra da başka bir küçük eve geçmiş. Öyle duydum, artık ne kadar doğru bilmiyorum. Yani öyle bir gerçeklik payı var yani.
Peki sizden çekiniyor Ahsen doğal olarak. Yani hani sizin yanınızda büyümüş, sizin verdiğiniz disiplinle, eğitimle bir yerlere gelmiş bir çocuk en azından şu zaman zarfında. Fakat haklısınız yani çok erken evlenmek için ama siz de ve yaş farkı varmış aralarında Bekir Bey'le.
Evet.
Bekir değil mi? Bekir'di ismi.
Bekir evet. Yaş farkı önemli değil Ayşegül Hanım.
Ay, sizin de eşinizle aranızda yaş farkı varmış. Yani sonradan problem oldu diye mi düşünüyorsunuz hani?
Tamam ama öyle değil. Öyle bir şey değil. Ben bekardım.
Pardon?
Ben bekardım.
Evli olan kim? Ne?
Bekir için söylüyorsun ya. Şimdi siz Bekir için söylüyorsunuz ama Bekir evli.